İktidara seslendi. Kredi Yurtlar Kurumu bir an önce denetlenmelidir dedi.
Türkiye'deki Isparta'daki K Y K yurtları da dahil olmak üzere tüm yurtların e, denetimden geçmesi gerekir.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol, K Y K yurtları üzerinden iktidara yüklendi. Isparta başta olmak üzere birçok ildeki K Y K'larda öğrencilerin sıkıntı çektiğini söyleyen İl Başkanı Şenol, ilgili bakanlık ve valilikler artık bütün illerdeki K Y K'ları incelemeli ve bir yaptırım uygulamalıdır dedi.
Tüm yemekhanelerin denetimden geçmesi gerekir. Öğrencilerimiz bizim göz bebeğimizdir. Onlara en iyi şekilde bakmak devletin görevidir. Bu, bu anlamda e, ilgili bakanlık, ilgili genel müdürlük ve valiliğimizi bu konuda göreve çağırıyoruz. Gerekli soruşturmalar yapıp e, neyin ne olduğunu kamuoyuna şeffaf şekilde anlatılması gerekir. Eğer yanlış yapılan işler varsa sorunları yargıya e, aktarılmalıdır ve e, ihaleleri de iptal edilmelidir.